Benim üzerinde en çok durduğum konu ise arkadaşlar otizmli çocuklara sahip olan ailelerin psikolojisidir arkadaşlar. Eğer siz otizmli bir çocuğa sahip bir aileyle tanışırsanız onların neler hissettiğini, neler yaşadıklarını, nerelerde zorlandıklarını, hangi durumların onları psikolojik olarak zorladıklarını daha iyi anlayabilirsiniz. Özellikle otizmli bireylere sahip olan ailelerde çocuk tek çocuksa mutlaka ikinci çocuk yapmaya çalışıyorlar. Çünkü neden? Kendilerine bir şey olduğunda otizmli birey, yani otizmli olan çocuklarına kimin bakacağıyla ilgili endişeleri oluyor. Yine otizmli bireylere sahip olduğu zaman aileler bazıları bundan utanabiliyorlar. Bazıları ise tam tersine çocuğu tüm yaşam alanlarına koyarak onunla beraber yaşayarak onun gelişimini destekleyebiliyorlar. Bununla beraber otizmli bir çocuğa sahip olan ailelerden anne ya da babadan biri diğerini suçlayabiliyor. Bu çocuğun otizmli olmasının sebebi sensin. İşte atıyorum senin şu yaşam koşullarını ya da senin şu davranışların çocuğu bu şekilde hale getirdi. Yine ebeveynlerden biri çocuk otizmli yani engelli olarak değerlendirildiği için boşanmayı tercih edebiliyor. Aileyi terk edebiliyor. Bununla beraber çocuğu yaşam alanına terk edebiliyor. Bunun gibi problemlerle de karşılaşabiliyoruz. Ancak tam tersine çocuklarına sıkı sıkı bağlı olan, onların eğitimi için her şeyi yapan, onlarla beraber hareket eden, çocuklarının mutluluğu için, eğitimi için tüm her şeylerini veren çok fedakar ailelerimiz